Kızlar, Enid, Wednesday bana dikkat edin. Çizmi çizmenizi istiyorum. Pizza. Tabii ki. Yapacağım. Enid dur. Oklavayı buraya ver. Hmm. Tamamdır. Aa, bir fikrim var. Ben lezzetli tatlı pizza yapacağım. Hamur Hubba Bubba'dan olacak. Oklava yok ancak radyo kontrollü bir sürü inşaat aracı var. Bana şimdiden bir sürü Hubba Bubba koydular. Harika, onların sayesinde açacağım. Süper. Wednesday baksana pizzam ne kadar tatlı. Korkunç. Öyle mi? Ama çok uğraşmıştım. Neyse, şimdi sosları eklemeliyiz. Tatlı marshmallow'u fluff'ı böyle süreceğim. Sıvı marshmallow. Bence bu kadar yeter. Şimdi ise sakızlara ihtiyacım var. Yani jelibonlara. Böyle koyacağım bu tatlıları. Harika görünüyor. Ve daha fazla şeker eklemek için bir sürü pasta süsü ekleyeceğim. Pizzam hazır. Wednesday baksana. Hiç sevmedim. Neyse sana lezzetli pizzanın nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle hamuru siyaha boyuyoruz. Bir damla yeter. Şimdi ise örümceğin vücudunu hamurdan yapmalıyız. Şey hadi bu işi başarırsın. Böyle hızlıca çalış.
Cool. Okay.
Teşekkürler. Şimdi ise süslemeye geçiyoruz. Böyle koyuyoruz sucukları. Gözlerini yapıyoruz acı biberden. Ve peyniri keseceğiz. Onu böyle hamura sayıyoruz ve bacaklarını yapıyoruz. Alev makinesiyle iyice kızartmam gerekiyor. Mükemmel. Pizzam tamamen hazır. Iy, iğrenç. Afiyet olsun. Bakalım ne yaptınız? Anneciğim bu ne böyle kocaman bir örümcek? Aa, gerçekten gerçek değil mi? Aa, hayır harika. Örümcek pizza çok ilginç ve sıra dışı. Sucuklar çok lezzetliydi. <laughs> Bacakları da öyle. Ah nefis. Çok sevdim. Evet. Vay canına, bu da jelibonlu pembe pizza. Böylesini hiçbir zaman yememiştim. Süper görünüyor. Hmm, ne kadar tatlı. Nefis. Yüzde yüz evet kazanıyor. Wednesday, duydun mu? Ben kazandım. Neşelenip dans etmemiz gerekiyor. Ah Jane, henüz bir şey mi çizdin? Evet, şimdi göstereceğim. Bana bir kokteyl yapın. Anlaşıldı.
Sorun değil. Öncelikle kazanıma ihtiyacım var. Kara büyü kitabımda benim için en uygun tarifi bulacağım. Bakalım. Evet, işte burada. İyi ki tüm malzemelerim var bu tarif için. Meyveli Fanta'yı alıyoruz ve kazana döküyoruz. Sonra ise mor goblinin sümüğüne ihtiyacım var. Ay, harika uzanıyorlar. Şimdi ise kurbağayı koyuyoruz. Harika. İksirim, ah yani kokteyl hazır. Gerek olan tek şey bir bardağa dökmek. Hmm, krem şanti, bayıldım. Şey buraya gel. Enid'in dikkatini dağıt. Onun kremasını alacağım. Hadi hızlı ol. Ah, ham ham ham. Bayılıyorum kremaya. Ay, o neydi? <laughs> Gıdıklanıyor. Ya yeter, gıdıklanıyorum. Yeter ama şey. Ay işte burada krem şanti. Harika. Tam gereken son eksik şeydi. Kremayla böyle süsledik ve şimdi ise ekşi sosu alıyoruz. Baksanıza buna, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Onu jelibon gözlerle süsleyelim. Pipeti ekliyoruz ve tadına bakabilir. Vay canına, çok güzel. Ben de başlayacağım. Kokteylimi bununla başlayacağım. Çok lezzetli görünüyor. Böyle çıkaracağız bıçakla. Ay, işe yaradı. Şimdi ise tadına bakalım. Hmm, leziz. Hoşuma gitti. Onu bardağa döküyoruz. Hmm. Ve sonra ise buza ihtiyacım olacak. Buzdolabında bir sürü var. Ah, evet, işte burada. Ama buzun kendisine değil, kırıntısına ihtiyacım var. O yüzden onu parçalıyoruz. Ha, ne kadar eğlenceli. Hazır. Şimdi her şeyi bardağa döküyoruz. Sonra ise Fanta ekliyoruz. Hadi açıl ama. Ay, işe yaramıyor. Belki şimdi olacak. Ay. Tamamdır. Hayır. Aa, tüm gazoz üzerime sıçradı. Ama neyse. Aslında çok lezzetli. Biraz dökelim. Umarım kalmıştır. Evet, bardağa dökelim, kalmış. Bu kadar yeterli olacak. Hmm. Şimdi ise en lezzetli ekşi mavi gazozu ekliyoruz. Aa, bu arada yaban mersiniyle ne kadar güzel. Sadece süsleme kaldı. Bunun için ekşi jel ve nört şekerleri olacak. Böyle bardağın üzerine döküyoruz ve lezzetli şekerleri ekliyoruz.
Harika. Şimdi ise pipeti yerleştiriyoruz ve servis edebiliriz. Nasıl olmuş Jane? Afiyet olsun. Vay canına, çok havalı görünüyor. Tadına bakmak istiyorum. Hmm, kreması çok lezzetli tabii ki. Aa, kokteylin kendisi de çok iyi. Ah bakalım bu rengarenk kokteyl nasıl olmuş. Onu yüzde yüz Enid yaptı. Hmm, ne kadar tatlı, çok sevdim. Kim kazanacak? Karar verildi. Enid. Evet, teşekkürler, çok mutluyum. Benim kokteylim daha iyiydi. Kızlar, bu kez ben lezzetli burger istiyorum. Tamamdır. Enid, yemek yapacak mısın? Aa, evet evet tabii yapacağım. Başlayalım. Ha, bu çörekler çok lezzetsiz ve tatsız görünüyor. Ama donatmam gereken harika bir fikrim var. Çünkü tatlı burger yapacağım. Böyle donatı iki parçaya ayırıyorum. Ve ek olarak çikolata kullanacağım. Çikolatalı dolgu olacak. Ve sos yerine Juicy Drop'tan ekşi jelimi ekleyeceğim. Hmm, ne kadar ekşi. Ama lezzetli. Ekşi jeli çikolatanın üzerine sıkıyoruz. Ve sonra ise en lezzetli marshmallow'yu koyuyoruz. Bu arada ekşi serpilmiş sakızları kurdeleler şeklinde koymak istiyorum. Ve tabii ki çilekli şurup ekleyecek. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. Kapatıyoruz ve hazır. Wednesday gördün mü? Bu çok şekerli ve çok tatlı olacak. Nasıl lezzetli burgerin yapıldığını göstereceğim. Öncelikle köfteyi kızartmalıyız. Bunu güçlü bir elektrik boşalması ile yapacağım. Gözlüklerimizi takıyoruz ve yapıyoruz. Evet, tam gereken. Ah, ne kadar da neşeli bir şey. Köftem hazır. Burgerimi eklemek kaldı. Vay canına, <laughs> çok eğlenceli. Eni dokunma bana. Ya ne kadar da kötüsün Wednesday. Arkadaş da bir de diyor kendine. Neyse, yemek pişirme yarışmasında benim arkadaşım falan yok. Burgerimin için bir dişler kesiyorum. Peynirden yapacağım o dişleri. Kapatıyoruz ve sonra ise gözlere ihtiyacım olacak. Tabii ki jelibon gözlerine. Teşekkürler yardımcı olduğun için Carl. Böyle gözlere koyuyoruz ve sonra ise acı biberi arıyoruz. Mükemmel. Onlardan böyle boynuzlar yapacağız. Hazır. Tadına bakabilirsin. Vay canına, çok havalı. Jane, afiyet olsun. Vay canına, ne kadar havalı görünüyor. Bununla başlayacağım. Şeytan gibi. Hmm, vay canına, çok tatlı jelibon gözler ve onlara bayılırım. Ve şimdi ise burgerin kendisini deneyelim. Hmm, leziz. Mutluyum.
Şimdi ise Enid'in donatına bakacağım. Daha doğrusu burgerini. Eminim ki çok tatlı olacak. Hmm, ne kadar da lezzetli. Bunlara bayılırım. Lezzetli ve ekşi. <laughs> Jane seveceğini biliyordum. Tamamdır, o zaman Wednesday kazanıyor. Sonunda mutfak yeteneğim takdir edildi. Wednesday gülümsedin mi? Vay be. Hayır, sana öyle geldi. Enid sakinleş ve bak ne çizdi Jane. Ve ben bu kez tatlı pankek istiyorum. Harika bir seçim. Çok lezzetli olacak. Hangisinde baş... Ay! Ben başlayacağım. Şey, siyah boyaya ihtiyacım var. Teşekkürler. Gıda boyasını hamurun içine sıkıyoruz ve sonra her şeyi iyice karıştırıyoruz. Şimdi bir şırıngaya ihtiyacım olacak. Şırıngaya siyah hamur topluyoruz. Ve böyle sıkıyoruz. Örümcek ağı şeklinde bir pankek yapmak istiyorum. Bu özellikle güzel olacak. Ve küçük bir örümcek çizeceğim. Süper. Beyaz tabak. Ah, çok sıra dışı değil. Üzerine bir sürü kırmızı çilekli şurup ekleyeceğim. Evet, şimdi tamamen farklı bir konu. Şimdi koyabilirim pankekimi. Ve tabii ki üzerine pudra şeker serpiyoruz. Örümceğin üzerine koyuyoruz. Mükemmel. İşte burada örümcek ve hazır. Mükemmel oldu. Şimdi ise sıra bende. Tek boynuzlu at çizeceğimi çoktan düşünmüştüm. Gerçekten havalı çizeceğim. Siyah hamur alıyoruz ve böyle ana hatları çiziyoruz. Harika. Hazır. Şimdi ise boyayabiliriz. Rengarenk hamuru kullanacağım. Vücudu beyaz olacak. Aa, burnu pembe. Hey, neden sıkılmıyor ama hamur sıkıştı mı? Aa, hayır. Berbat. Üzerime çıktı. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama hamur çok lezzetliymiş aslında. Hoşuma gitti. Onu yemeye hazırım. İğrenç. Ah, neyse, yine de pankekimi bitirmem gerekiyor. Tüm boş alanları renkli hamura dolduruyoruz. İşte böyle. Sadece yelesi kaldı ve çevirebiliriz. Süper. Ne kadar güzel. Hazır pankekim. Wednesday hoşuna gitti mi? Bunu asla yemezdim. Hadi Jane'i gösterelim pankeklerimizi. Vay be, ne kadar tatlı. Aman tanrım, bu ne, örümcek mi? Umarım gerçek değildi. Ah hayır, yine Wednesday beni korkutmaya çalışıyor. Örümcek pankek çok komik ya. Ve bu arada çok lezzetli. Nefis. Bakalım burada ne var? Ah, tatlı tek boynuzlu at. Onunla oynardım bile ama denemeliyim.
Vay be, bu tek boynuzlu at inanılmaz derecede lezzetli. Bunu nasıl yaptın Enid? Kesinlikle sen kazanıyorsun Enid.
I love you.
Oley, tek boynuzlu atlar en havalılar. Bu adil değil. Önce ben olabilir miyim? Hadi, oley bakalım. Vay canına. Burada bir peri var. Bu bir şaka mı? <laughs> Çok eğlenceli. Tamam. Aç bakalım şimdi sen. Tamamdır. Vay be, zencefilli kurabiye evim var. Ne güzel. Şuna bir bakın. Tamamen kurabiyeden yapılmış ve sevgiyle yapılmış. Hey! Ne yapıyorsun? Jolie senin değil. Oh, peki. Hmm, ne koku ama mis. Bu zencefilli evi çok tatlı şekilde yemek istiyorum. Sende ne var Jane? Bir bakayım, çok ilginç. Vay be, bu ne? Aa, sanırım bu kedi maması. <laughs> Bu çok komik, ezik. Of ya, gerçekten de. Ben hiç kedi maması yememiştim. Bu şey biraz iğrenç. <laughs> Çok komiksin, hadi Jane, yapmalısın. Birisi beni dışarı çıkarsın. Ay, ne oluyor? Uçma zamanı geldi ve Jolie'ni cezalandıracağım. Hadi yapalım şunu. Ah, ne oluyor? Hey! O seni küçük pislik, ne yaptın? <laughs> Çok komiksin. Yeter, bu komik değil. Gel buraya. Ah, kime söylüyorum? Seni yakalayacağım. Hey anneciğim. O zavallı peri, korkma, sana zarar vermeyeceğim. Hadi gel. Uç uç git. Yakında görüşürüz. Hoşça kal. Ah, berbattı. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben başlıyorum. Tamam tamam. Bakalım bunun içinde ne var? Vay canına. Bu sandviç. Çok lezzetli görünüyor. Hadi tadına bakalım. Vay be. Haklıydım. Çok lezzetli. Ne var? Paylaşır mısın? Tabii ki hayır. Kendim yiyeceğim. Tamam neyse. Bakalım bende ne var? Kendi kasam var.
Ay, hayır. Kokmuş balık aldım. Kahretsin. Nefes alamıyorum. Yapamam şunu. Aa, ne berbat bir şey. Ay, kabus. Ah, tamam, onu yutmam gerekiyor. Ay, hiç şansım yok. Aa, olamaz Britney. <laughs> Vay canına, balık ve sandviç mi? Of ya, harika bir fikrim var. Hadi yapalım şunu. Hey Britney. Ne var? Bak orada ne var? Nerede? <laughs> Hadi bunu yapalım ona. Balık şakası. Balığı buraya sandviçin içine koyacağım. Hadi bakalım sevecek mi? Ben hiçbir şey görmüyorum. Yine şaka mı yapıyorsun? Neyse, sandviçimi yemek istiyorum. Bir dakika, ne oldu? Ay, berbat. Ne bu? <laughs> Bu çok harika bir plandı, komikti. Hiç sevmedim. Sende ne var? Ha tamam, bakalım ne var. Aa, bu bebek Yoda benim içinmiş. Hep hayal etmiştim onu. Ne kadar tatlı. Vay be, neler oluyor? Aa. Ben hedef buldum. Hedef buldum. Hayır, sandviçim. Ah Yoda. Hedef arayışı. Arama bitti. Ah, harika bir şeydi. Kızlar bakın. Yoda, balığa ne dersin? Hedef bulundu. Aa, evet. Kızlar baksanıza, sonunda tadına bakabilirim. Hedef bulundu. Hedef bulundu. Ay. Evet, her şey bitti. Oh, kendisini yok etti. Oley, ben başlıyorum. Bakalım bu kasada ne var? Vay be, bu ne sucuklu pizza. Ah, mis kokulu. Tadına bakmak istiyorum. Ah, biz de istiyoruz. Hayır, bu benim pizzam. Ben de istiyorum, görürsün. Savaş olsun o zaman. Ah, hayır, ne oldu? Evet, sen kaybettin.
Oh no!
Ah, ben bunu çatalla yemeyeceğim. Elimle yiyeceğim tabii ki. Daha lezzetli olacak.
Ha, bu çok lezzetli. Aynen öyle. Hadi Jane. Tamamdır, bakalım ne var. Olamaz. Burada kokmuş küflü peynir var. Ah, neden bu kadar berbat kokuyor? Evet. Tadı göründüğünden daha da korkunç. Eh, kabus. Bunu yemek gerçekten inanılmaz ve yapılamaz bir şey. Oley, şimdi benim sıram. Kasamda ne var? Hmm, garip. Bir şurup mu? Denemeliyiz. İğrenç kokuyor. Hmm, ama tadı fena değilmiş. <laughs> Vay be, harika bir şey. Ah, hiçbir şey olmadı. Garip. Aa, neler oluyor? Ah hayır Julie. Baksana. Olamaz. En fareye dönüştü. Aa, çok tatlı. Aa! Britney bir şeyden korktu. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Fareler peyniri çok sever. O yüzden afiyet olsun. <laughs> Ne kadar havalı bir fikir. Şimdi peynir yemeye gerek kalmayacak. Fare benim için her şeyi yaptı. Hmm. Hmm. Ama yine de açım. Hey Britney, onu tutmak ister misin? Aa, farelerden korkuyorum anneciğim. <laughs> Pizza artık benim. Aferin Julie. Çok yardım ettin bana. <laughs> Çok lezzetli. Harika. Başlayabilir miyim? Hadi bakalım ne var burada. Vay canına, bu çilekli dondurma. Vay be. Acilen denemeliyim. Ah, mis kokulu. Tadı da harika bu arada. Müthiş. <laughs> Vay be. Bu eğlenceli, şanslısın. Oley, sıradaki benim. Umarım Jane kadar şanslı olurum. Ah, olamaz. Acı biber oldum. O zavallı şey. Yapabilirsin. Sana inanıyorum. Ah, hayır, yapamam. Tamam, bunu mümkün olduğunca çabuk yapmalıyız. Ah, kızlar. Ah, boğazım tamamen yanıyor. Durun. Oh hayır. Yine de yanıyormuş. Aa, biberleri yememeliydim. Aman tanrım.
Vay be, hayır, dondurmam erimiş. Ama durun, sanırım Jolie'yi kurtarabilirim. Aa, yüzüm. Ah, ben dondurma içindeyim. Ama kurtuldum, asıl mesele. Teşekkürler Jane. Ah, hayır istemez. Al bakalım peçeteyi. Teşekkürler. Ah, aman tanrım. Çok komikti. Şimdi senin sıran Britney. Bu sefer ne alacağım acaba? İlginç. Aha, bu bir portal. Bizi çekiyor. Ne? Kızlar neredesiniz? Aa!
Ha, geri döndünüz. Oley, sanırım bu benim kasam. Herkese hoşça kalın.
Hey bekle, nereye gidiyorsun?